Evet efendim. Bu elimde görmüş olduğunuz şey nedir? Hiçbir şey. Kovan. Kovan mı dediniz, ben mi uydurdum? Hava.
Ampul.
Ampul.
Mayın.
Bardak. Mayın. Hep beraber sayıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1.
Aa buldum. Burada bir tane var.
Buradaki patlamış.
Öyle mi? Çok dikkatli olmamız lazım.
Dikkatli ol.
Bak şimdi şurada bir tane mandal gibi kostre patanta. Testereyi kapağına de araya girmiş. Onu onların arasından çıkartırken usulcacık bununla beraber böyle makasla getirip kostreye kanta. Dubur ikisi beraber de Allah muhafaza patlar. Sakın.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Sakın. O yüzden tamam, o yüzden nefes bile alma.
Her şey senin kontrolün altında. Tamam.
Tamam mı? Şimdi bak. Önce yayı buradan tutuyorum. Kostre kere kesere kere sonra da kırk kesiyorum.
Geçirdikten sonra... Aha. Oh.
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 Oh, bir şey olmadı.
Oh.
Oo.
Yüzbaşım gelebilirsiniz. Mayınlar temizlendi.
Güzel asker. Yerim ben. Kaslı erkeklerim benim. Monçil talakaları. Montalalarım benim. Montala. Asker dilinde yakışıklı er anlamına gelir. Montala.
Aptal aptal bakmayın öyle.
Anlamazsanız aptal aptal bakmayın öyle.
Komutanım.
Canım asker.
Bundan sonraki görevimizde gemiye binersek oradan olacak.
Uygundur asker, uygundur. Çok güzel.
Sağ ol.
Komutanım.
Söyle asker.
Komutanım bir maruzatım var.
Söyle.
Komutanım eğer izniniz olursa Akorata Sakanta Distriyo Hastanesi'nde 3 günlüğüne memlekete gitmek istiyorum.
Ben görevi tek başıma yaparım komutanım. Bırakın arkadaş memleketine dokundu.
Hasta Kenti. Hasta kabası gelen hastaya telefon etti, çok hastaymış. Kostiranı karavanante ölürse vallahi vicdan azabından mahvolur Kostiranta.
Ah Montilam, benim duygulu askerim. Minto. Boş ver. Sen istersen bir gün alır.
Sakin olun. Bunu patlattık aslında işaret.
Sağ ol asker.
Komutanım belli olmaz, gene yaptık ama patlar mutlar.
İstersen Dobelan, Dobe, Sir, Darko, 7 gün izin al istersen. Hiç problem değil. Ay şeyim düştü ayol. Git asker. Buraları bize bırak sen. Merak etme.
30 saniye.
Teşekkür ederim komutanım. Çık!
Lan! Ne yaptın?
Lan ne yaptın?
Oğlum bana yardım et lan.
Bir dakika.
Bastırma gelme.
Ha bir tane bir tane bir tane bir tane bir tane bir tane. İfade kaçırır. Böyle çektim mi vallahi sıçarım.
Dur. Aman asker. Tek ikiniz kaldınız Medoşina. Bir dakikalar. İfadeni konte'den. Yalnız başıma kalırım, ne yaparım ben?
Biraz çekilin, patlarsa ikimiz ölelim. Şuradan uzakta durun.
Ama.
Uzaklaş yüzbaşı! Uzaklaş! Uzaklaş! Hangisini keseyim? Yeşilli mi mavi? Kokarasta boku yedik. Kaç!